O sabah kendini çok halsiz ve yorgun hissederek uyandı.
Can hastaysa nereye gitmesi gerekir abi?
Çıkıkçıya.
Çıkıkçı ne abi ya?
Kırıkçıya o zaman.
Yok baytar abi.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Duygu fırtınaları devam ediyor. Gedellide taşlar yerinden oynayacak, aşklar sınanacak ancak ve beklenmedik gelişmeler yaşanacak. Taner kendini ummadığı bir çıkmazın içinde bulurken, Selma ise büyük bir hayal kırıklığı ile yüzleşecek, Sefer ve Kiraz'ın hikayeleri başlayacak Dedelle, halkı yine el ele verecek ve Sefer ve Kiraz'ın düğününü yapacaklardır. Selma ve Taner'in Yeliz ile görüşmeye devam etmesiyle derin bir hayal kırıklığı yaşayacak ve Taner için işler iyice sarpa saracaktır. Bir yandan Selma'yı kaybetmenin ağırlığı, bir yandan genelde yaşanan yeni gelişmeler severek Kiraz'a duyduğu sevgiyi artık saklamaya ve onun hayatındaki en önemli insan olduğunu kabullenecek Zahide'yi ise artık geçmişini bırakmaya çalışacak. Bu sırada Behçet Fidan için hayatına yepyeni bir sayfa açacak ve okumayı öğrenme yolunda bir adım atacak. Fidan Behçet'in bu yeni serüveni genelde umut dolu anlar sahne olacak. Analiz tahminimiz bu kadardı. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.